Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyun anima animasyon animasyonları videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın animasyonlarını izleyeceğiz. Zaten Brawl Stars'ı indirenler de bilir. Neyse. Şöyle ilk animasyonlar. İlk animasyonlar başladı. Burada ne yazıyor? Hyper Super Spray. Yani bu anlam ne bilmiyoruz. Herhalde bomba yapıyor. El bombası. Herhalde şekerli işte. Onları ona yere atıyorum ya. Ulan git lan dedi. Gitti tabii. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın animasyonları süper. Arkadaşlar geç geç. Aha. Hı. Ve arkadaşlar şu detayı görebilirsiniz. Bakın şurada sekiz bitin orada gözü var ve şurada Jesse'nin fotoğrafı var. Bunun anlamı ne? Bilmem ne. Bir de arkadaşlar burada bir tane fotoğraf var. İşte o ne fotoğrafı bilmiyoruz. Tabii. Colt'ü getirin. Search getiriliyor.
Search for aa yok. Search geldi. Search yeni karakter. Ve e, tabii e, tabii arkadaşlar e, kırmızı kırmızı şarkıcısının kostümü olmazsa olmaz. Arkadaşlar kalkın. Jessie geldi işte. Brawl Stars indir, bunu ücretsiz alıyor. Sıralar gelsin diyor. Aa, Brawl Talk.
Oh, wait, Franklin! Do you not consider me a friend?
Aa, bu en sevdiğim.
I am Mortis, the bringer of bats, not the doer of dishes. Frank, what do you think? Hat? Or no hat? Halt! One last request. Hat or no hat?
İstediğin her şeyi verebilirim diyor. Oğlumun deseni öldürürüm. Artık yok. Herhalde Cadılar Bayramı animasyonu. Ama bu Türkiye'de hiç yok.
Bunu geçelim. Bunu da izledik herhalde. Ha? Ha, devamı. Hizmet ne? Aa, yeni animasyon. Bu ne? Aha, Mortis. Ha, bu ne? Hayır, oraya gitmemelisin diyor.
And gotcha!
Allah. Oğuz. Sakura Spike. Düştü. Herhalde hasta. Aynen hasta. Hasta arkadaşlar Sakura Spike. Zaten arkadaşlar ben bu kostümü alamadım. Spike'ın kostümünü. Yani kız ve erkek işte. Yani onlar belki sevgili. Bu ne? Aha. Yes. Yeni Spike. Sakura Spike. Oha. Orada <laughs> bakın neler var. Orada Leon ve Colt'un şeyleri var. Allah kahretsin ya. Oğlum ne yaptın ya? Oğlum ne yaptın? Bu ne? Aa, Super, Super Spike ne? Gelsin. Ee, gelsene. Gel gel gel. Buraya ilk defa geldi. Allah kahretmesin oğlum, ne yaptın ya? Aha.
Patlak top. Bize at dostum diyor. Allah kahretsin. Oğlum patladı patladı. Sizin yerine bunu atıyorum. Mesela ben diyorum ki oha. <laughs> Ne yapıyor ya? Yine Spike oğlum. Oğlum siz Sakura Spike çılgını mı oldunuz ya? Tamam anladım, bunlar Sakura Spike çılgını ve kurabiyeli kurabiyeler almış. Tabi arkadaşlar mor kutu büyük kutu anlamına geldi. Bir de bu ne? Aa, ben bunu biliyorum. Yılbaşında gelen animasyon. Oo, Penny süper ya. Elf Penny. Allah kahretsin. Penny ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar ve yarış. Dynamike önde. Nita zıpladı ve Dynamike öyle gitti ve Mike yılbaşı ağacına tabi ve arkadaşlar gitti. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya Dynamike? Herhalde yanlışlıkla bombaları düştü. Çünkü Dynamike'ın bombaları var. Bu ne? Aa, biliyoruz oğlum.
Is this place?
Well, you got
Aa!
What's going on here?
Ne oluyor burada?
No time to explain.
Anlatacak zamanım. Anlatacak zaman yok. Koş sen. Ben mi?
Huh? Ah, someone normal. Caw.
Sonunda birisi var. Koy.
<laughs>
Ben gidiyorum.
What is this place?
Burası da neresi?
Well, you got a vest wearing cactus, grave-digging bats, and a killer biker crow.
Ve bir kaktüs. Mezar kazan.
Oh, and if you stop to explain, you're a goner.
Okay.
Anlaşıldı. Ve arkadaşlar herhalde bitti animasyonlar. Bakalım sonuna kadar geldik mi? Aynen geldik sonuna kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.